Lavaş pizza yapıyoruz. Önce bir tane lavaşı koyup arasına kaşar koyuyoruz. Sonra üzerine bir lavaş daha koyuyoruz. Hazırladığımız malzemelerden önce e, salça ve çok az sıvı yağ eklediğim karışımı süreceğim lavaşın üzerine. Doğradığım domatesleri ekliyorum. Biberi, zeytini. Ben zeytini böyle küçük küçük doğradım. Sucuğu ekliyoruz. Ben sucukları da böyle küçük küçük doğradım ama isterseniz halka halka doğrayarak da yapabilirsiniz. Mısır ekliyoruz. Üzerine kaşarını da döküp iki yüz derece fırında on dakika pişiriyoruz. Pizza hamuru yoğurmak istemiyorsanız bu tarifi muhakkak deneyin.